Herkese merhabalar. Bugün bir konuğumuz ve bir de elimizde kitabımız var. Yusuf Deniz İnan, Yalova'nın Sugören köyüne dünyaya gelmiş. Çeşitli kurumlarda görev yapmış. Az sonra kendisi anlatacak tabii ki onları. Ama bugün burada olmasının sebebi çıkardığı yeni ve ilk kitabı.
Evet, doğru.
İlk değil mi hocam?
Doğru.
Evet, Dijital Dönüşüm isimli kitapla son dönemde tanıtımla uğraşıyor dijital dönüşümün ve bu kitabı tanıtıyor. Bugün de biz dijital dönüşümü konuşacağız. Hem kitabı konuşacağız hem de dünyanın yaşadığı dijital dönüşümü konuşacağız.
Evet.
Ama önce tanımayanlar için, bilmeyenler için Yusuf Deniz İnan kimdir sorusunun cevabı nedir?
Önce çok teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için burada.
Hı hı.
Dijital Dönüşüm kitabımızla aslında konuya dün pandemiyle birlikte bir giriş yapmış olmak istedim. Yalova Sugören Köyü'nden bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Daha önce T S K'da on sekiz yıldan sonra kendi isteğimle istifa ederek TÜBİTAK'ta görev yaptım. NATO var arada.
Hı hı.
Bu doksanlı yıllarda Türkiye'nin dijital dönüşümünde çok büyük emekler harcadık. Aslında onuncu yıl mısralarında dediği gibi on yılda demir ağlarla ördük, anördü dört baştan mısralarını biz bilgi toplumunda bilgi otobanıyla ördük. Bu dönüşümle birlikte bu kitap ortaya çıkmış oldu aslında.
Hı hı.
TÜBİTAK'tan tasfiye edilirken yüz on üç tane özgün ürün ürettiğimiz bize açıklandı. Bu bizim için bir gurur vesilesi oldu. Aslında çocuklarımıza bırakacak en güzel eserlerden, en güzel andan bir tanesi bu kitaptı. Bu ürünleri bu esere toplamış olduk.
Hı hı. Şu anda Yalova Belediyesi'nde görev yapıyorsunuz.
Yalova Belediyesi'nde memur olarak göreve devam ediyorum.
Hı hı.
Evet.
Hocam kitabı ne zaman yazmaya başladınız? Ne kadar sürdü?
Kitap aslında doksanlı yıllardan başlayan çalış birikimin sonucu. iki bin on ikide yüksek lisansında bir kısım konuyu ele almıştım.
Hı hı.
Daha sonra pandemi sürecinde vakit bularak da tamamlamış olduk.
Hı hı.
Pandeminin etkileriyle ne kadar doğru bir iş yaptığımızı anladığımızdan dolayı bu ürünü kitaba toplamak istedim.
Ne, ne zamandır? Nerede satılıyor? Nasıl ulaşabilir insanlar?
Hmm, harika. Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde basıldı kitabımız. Ee, şu anda bütün kitapçılarda, yayın evlerinde var.
Ha, yeni.
Yeni. Çok tazeyiz.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> İnternet üzerinden nereden alabilirler?
İnternet üzerinden amazon nokta com'da var. E, uygun fiyatta bulunabilir. Platanos Kitabevim bu konuda çalışmalarına devam ediyor. Yalova'da yayın evlerinde, Yalova Kitabevi'nde, Yıldız Kırtasiye'de ve Pasaj Kafe'de, Akademi Kırtasiye'de mevcut.
Yalovalılar için internetten sipariş vermeye gerek yok. Bizi izleyen Yalovalılar hemen her zaman bildikleri kitap aldıkları yerlerden bu kitaba ulaşabilirler.
Evet.
Şimdi dikkatimi çeken şu, TÜBİTAK ve NATO gibi kariyerinizde önemli kurumlar var. İsimleri büyük kurumlar var. Ne yaptı burada Yusuf Deniz İnan?
NATO'da bilgi güvenliği konularında çalışmamız oldu. NATO mübadele kuvveti, yani dünyanın herhangi bir yerine oluşabilecek, olabilecek olaya müdahale edebilecek bir kuvveti, kuvvetin bilgi güvenliği yönetiminde bulundum.
Hı hı.
TÜBİTAK'ta ise yeni ürünlerin geliştirilmesi ve bunun Türkiye'de uygulanmasıyla, örneğin milli online, milli offline ve milli ses emniyet cihazlarının ürünlerini ürettik ve bu topraklardan Marconi ve Siemens gibi dünya devlerinin izlerini sildik. Bunu bir gururla söyleyebiliriz burada.
Milli ve yerli aletlerin yapımında görev aldınız.
Kesinlikle.
Peki gelelim biraz kitaba konuşalım. Aslında kitap herkesin yaşadığı Belki de farkında olmadığı bir süreci anlatıyor.
Evet.
Malum çok hızlı ve seri bir dönemde yaşıyoruz. Hızlı tüketiyoruz, hızlı düşünüyoruz, hızlı yapıyoruz, sabırsızız. Ve kitap da aslında dijital dönüşüm de aslında biraz da bunu anlatıyor.
Evet.
Dijital dönüşüm ne hocam?
Dijital dönüşüm aslında insanın teknolojiyi geliştirmesiyle birlikte kendi sosyoloji, teknolojinin sosyoloji değiştirmesi, yaratıcı yıkımla beraber yeni bir hayat biçimine evrilmesi konusu.
Hı hı.
Dijital dönüşüm, buna tutan Japonlar akıllı toplum kavramını verdiler. Teknolojinin bize düşman değil bir yoldaş olacağını ifade ederek insan hayatının bir yardımcısı olduğunu ve bu şekilde kabul ederek bir dijital dünyada, dijitalizmde yaşayacağımız olayı ortaya konuyor ve ben de bunun savunucusuyum açıkçası.
Hı hı. Hemen aklıma o zaman şu soru geliyor. Biz insanoğlu biraz da hep şu düşüncedeyizdir. Şehir yaşamı, teknolojik yaşam, işte sizin bahsettiğiniz gibi dijital yaşam, cep telefonları, bilgisayarlar, her tarafımızda dijital aletler vesaire ama hep de şeyi isteriz.
Yeşil bir yer.
Evet, böyle doğa içerisinde, tatile gittiğimiz zaman cep telefonu kapatalım isteriz.
Evet. Evet.
Bütün dijital materyallerimizden, iletişim materyallerinden sıyrılmak isteriz.
Çok doğru.
Biraz da ikiyüzlülük gibi sanki bu durum. Yani hem bir yandan çağın gerekliliği bu, onlarsız yaşayamıyoruz.
Hı hı.
Diğer yandan da hep istediğimiz şey onlarsız bir yaşamı güzel görüyoruz. Dijital dönüşüm tehlikeli bir şey mi? Yani dijitalleşme kötü bir şey mi insanoğlu için? Hep böyle bir senaryo çiziliyor.
Çok doğru aslında yaklaşımınız. Güzel bir soru, teşekkür ediyorum. Dijital dönüşümde benim belki örnek, ben kendi örnek vererek ilerlemek isterim. Benim bir ayağım da köyde. Köyde arazi ekiyorum.
Hı hı.
İki dönüm zeytin arazim, iki dönüm meyve ve sebze arazim mevcut. Dijital dönüşüm aslında erişilebilirken bir yandan insan ve çevre odağında bir yaşam, akıllı bir yaşamı öngörüyoruz.
Hı hı.
Burada yirmi dört saat bunun esiri olmaktan bahsetmiyorum. Bu akıllıca bir şekilde insan ve çevre doğasına uygun bir yaşam tarzı koymamız gerekiyor. Şu anda geçiş döneminin sancıları olduğundan dolayı bu gelgitleri görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu zaman içerisinde oturacak ve insanın odağında en bereketli, en verimli bir çağ önümüze açılacağına inanıyorum. Nasıl atalarımız yirminci yüzyıla girerken bir korku ve dehşetle girdilerse biz de şimdi yeni bir yaşam dönemine giriyoruz, gireceğiz.
Hı hı. Peki bu yaşam dönemi insanoğluna sizce iyi mi gelecek?
Eğer bunu doğru bir şekilde değerlendirebilirsek, Türk toplumu olarak da bunun geçmişten gelen birikimimizi de doğru bir şekilde yansıtırsak bence doğru bir şeye ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Doğru bir yola ilerleyeceğiz.
Diğer yandan bir şey de parmak bastınız. E, akıllı kentler, akıllı toplum.
Evet.
Türkiye bu dünyanın yaşadığı dönüşümde, akıllı kentlere, akıllı toplumlara geçişte dünyanın neresinde?
Bunu aslında Yalova özelinde biraz örnek verebilirim.
Hı hı.
Yalova'da biz örneğin iki bin on ikide zamandan ve mekandan bağımsız kamu yönetimini ortaya koymuştuk. Bunda süreç iyileştirme bölümünde çalışma fırsatı olmuştu. Teşekkür ederim o dönemin yöneticilerine bana fırsatı verdikleri için ayrıca. O dönem biz bunun olabileceğini ortaya koyduk ve insan mutluluğunu ele alan ulaşım, yönetim biçimini, kamu yönetimini ortaya koyduk.
Hı hı.
Ve bu devlet personel teşkilatı, devletin bütün kademeleriyle paylaşıldı. Ancak bu konuda tabii ki politize olan politikalarla bir takım şeyler geciktirilebiliyor. Ama bu konuda Türk toplumu bu konuya ne kadar yatkın olduğunu, ne kadar üretken olacağımızı ortaya koymuş olduk bence. Bu konuda dünyadan hiç de geri değiliz ve çok da avantajlı bir yerdeyiz bana göre.
Şu yaşadığımız pandemi süreci de aslında biraz bu süreci hızlandırdı gibi.
Evet. Doğru.
Ben pandemi sürecinde işte çoğu dükkan kapalıydı, çoğu esnaf kapalıydı vesaire ama şu dikkatimi çekti.
Evet.
Özellikle teknoloji marketlerin çok ciddi bir yoğunluğu vardı.
Evet.
Ben hep şunu düşünmüştüm ilk başta gitmeden önce teknoloji marketine. Yani insanoğlunun işte artık azaldı, alım gücü azaldı, pandemi dönemi ekonomik bakımından sıkıntılı bir dönem. Bu tarz şeylere insanlar harcama yapmaz. Bir baktım ki tam tersine.
Evet.
İnsanlar daha fazla buna harcama yapıyorlar. Çünkü çağımızın gerektirdiği artık en önemli aletler o teknoloji marketlerde. Bu pandemi süreci bu süreci hızlandırdı mı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Aslında pandemi bu dijital dönüşümü bir test etti ve çok da yerinde bir şekilde hızlandırdı.
Hı hı.
Bir araştırmaya göre, McKinsey raporlarında geçen rapor araştırmaya göre Doğu toplumları dokuz kat, Batı toplumları beş kat. Biz ortada olduğumuz için yedi kat olarak bunu değerlendirebiliriz. Biz de bu konuda sınandık aslında, zorlandık. E B A sistemimiz biliyorsunuz, öğrenciler uzaktan eğitime başladılar. Tabii bu tırnak içinde söylüyorum, acil uzaktan eğitim sistemi gibi oldu. Bu konuda öğretmenlerimiz, sınıflarımız, öğrencilerimiz hepsi bir test edildi aslında.
Hı hı.
Karnemizi Milli Eğitim Bakanlığı verileri ortaya koyacak zaten. Home office çalışmaya başladık. Bizler uzaktan çalıştık veya seyreltilmiş çalışmalar uyguladık. Aslında bizim iki bin on iki yılında Yalova Belediyesi'nde uyguladığımız çalışmanın küçük bir modelini bütün Türkiye uygulamaya çalıştı.
Hı hı.
Keşke o günler hazırlıklı olsaydık, belki daha verimli, daha önde bir şekilde çıkabilirdik diye düşünüyorum.
Hı hı. Zambak dediniz, aslında güzel bir konu açtınız. iki bin on iki yılında ben hatırladığım zaman Zambak projesini, toplumun bazı kesimlerinde şöyle bir yaklaşım da vardı.
Evet.
Böyle hafif alaycı, bıyık altından gülen, ya işte ne güzel evden çalışacaklar, yatacaklar gibi, gibi bir algı vardı.
Evet. Yatacaklar. Gelmeyecek. Evet. İşte gelmeyecek.
dokuz sene sonra çok fazla zaman geçmeden büyük firmalar başta olmak üzere hemen hemen birçok firmanın, buna kamu kurumları da dahil, e, hala da o şekilde çalışan, e, kamu kurumları var, personeller var.
Aynen. Tabii.
Evden çalışmanın, online çalışmanın, zamandan, mekandan bağımsız çalışmanın önemini, e, bunun belki getirdiği avantajları şu anda insanoğlu birebir yaşadı.
Hı hı.
Siz bunu dokuz sene önce yapan ekibin içinde yer aldınız. Tabii işin siyasi boyutunu, işin diğer boyutlarını bir kenara bırakıyorum ama daha sonra bu uygulanmadı Yalova'da ve diğer Türkiye'nin diğer yerlerinde uygulanmadı.
Evet. Maalesef.
Sizce artık bunun zamanı geldi mi? Yani büyük binalar yerine teknolojiye, insana, verimliliğe yatırım yapmanın zamanı herhalde geldi.
Geldi de geçiyor bile hocam.
Hı hı.
Şimdi Koç Holding dahi otuz beş bin çalışanını artık ofiste istemediğini söyledi. Yani bu toplumsal yaşantımızı, akıllı kentlerimizi hatta değiştirecek. Şehrin merkezinde, plazalarda hayata gerek kalmayacak. İnsanlar toplumun doğaya yakın taraflarını, işte sahil kenarlarını tercih etmeye başlayacaklar belki veya dağ başlarında yaşamak istedikleri alanları tercih edecekler. Buradan bu konuda Türkiye aslında altyapısı hazır. Yalova'nın bunun altyapısı daha da fazlasıyla hazır. Çünkü üretim bilgisi ve o insan kaynağı burada hala çalışıyor, işin başında.
Hı hı.
Bu altyapısı anlamda bizim TAFIX dediğimiz bir bilgi otobanımız da hakim. Türk Telekom özelleşmesiyle altyapımız da son derece iyileşmeler devam ediyor.
Aslında bu konularda yatırım yapmaya devam edip insanımızı bu konuda eğiterek hazırlıklı hale gelmemiz gerekiyor. Özellikle bizim milli, yerli ve milli işletim sistemimiz Pardus ki biz bunu milli offline cihazlarımızda çok kullandık.
Hı hı.
Bu cihazlarımızda hala Milgem gemisi işliyor. Ve Türkiye'nin dünyanın iyilerine olma yolunda ilerliyor. Dolayısıyla bizim bunu kullanmaması için hiçbir sebep yok. Biraz yorulacağız ama çalışacağız, üreteceğiz. O alanda devam edersek yolumuza dünyada söz sahibi olan toplumdan bir tanesi olma şansımız çok uzak değil.
Hı hı. Biraz da Yalova üzerine dönelim.
Tabii.
Ee, söyleşinin son bölümünde akıllı kentler diyoruz. Yalova akıllı bir kent mi? Sizin bahsettiğiniz anlamda. <laughs>
<laughs> Güzel bir soru. Şimdi e, evet, Yalova'da aslında çok bir e, dönüşümün eşiğindeyiz biz de. Bu O S B'lerin kuruluşu, Teknokent'in ülkemize, Yalova'mıza katılması, daha sonra TOGG, Türkiye Otomobil Girişimcilerinin Gemlik'te çok yakın bir yerde olması bizim için büyük bir avantaj.
Hı hı.
Bu avantajı yüzde altmış üçümüz ormanla birlikte doğru bir şekilde kullanırsak eğer, bence e, Yalova akıllı kent olma yolunda bir aday. Çok önde gelen bir aday. E, ancak akıllı kent olma yolunda ulaşımımızdan ve diğer konularda aksayan pek çok tarafımız var maalesef.
Hı hı.
Bu konuda İstanbul'dan İMES gibi, bilmiyorum reklam oluyor mu bu ama büyük organizasyonların <laughs> onlarla da görüşme halindeyiz bu konularla ilgili ki çok başarılı buluyorum.
Yok, fa- sıkıntı yok. Reklam oluyorsa da. <laughs> Hı hı.
Milli Eğitim'le yaptıkları protokolün neticesinde bir okulumuzu donatarak istihdam garantili veya istihdama yönelik olarak eğitimler vermeye başladılar.
Hı hı.
Okulu çok iyi bir ihya ettiklerini biliyorum kardeşimden dolayı. Hani bu konudaki ilerlemeler bence son derece başarılı. Bu planların şehrimize yansıması bizim daha mutlu, daha refah bir şehirde yaşamamızı sağlayacaktır diye güveniyorum.
Hı hı. Zaten Yalova bu konudaki vizyonunu ta iki binli yılların başında Bilişim O S B'yi gündeme getirerek koymuştu.
Kesinlikle çok vizyoner bir bakış açısı.
Ee, daha sonra biz bu yirmi yıllık süre zarfı içerisinde belki iç siyasi çekişmelerden, belki Yalova'nın o dönemki talihsizliklerinden pek fazla bu vizyonu sürdüremedik. Ama şu anda kent içerisinde birkaç tane O S B'den bahsediyoruz, işte Teknokent'ten bahsediyoruz. Dolayısıyla önümüzde bir fırsat daha var gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Ve bu fırsat esnasında da sizin gibi toplumu yönlendirecek, e, beyinlere de Yalova'nın daha fazla ihtiyacı var.
Çok teşekkür ederim. Yalnız bu sadece Yalova'nın özelinde oluşacak olan bir şey değil. Belki de merkezi yönetimin de Yalova'ya böyle bir rol vermesi, üstlenmemiz gerekiyor.
Evet.
TÜBİTAK ya yakınımızda ki ben buradan iki yıl boyunca TÜBİTAK'a işe gidip gelme fırsatım oldu. Bu kadar yakın ve bu kadar bilgi üretiminin olduğu bir noktada bizim onlar bizim daha yakın bir şekilde yaşanabilir bir sürdürülebilir kent ortaya koymamız gerekiyor. Buna çok yakınız aslında. Hem merkezi yönetim Yalova'yı pilot bölge olarak kabul eder ve bu konudaki şu anda biliyoruz ki İstanbul Esenler Belediyesi'nde böyle çalışmalar var.
Hı hı.
Gaziantep bu konuda bizden aldığı aslında know-how bilgisiyle, üretim bilgisiyle bu süreci devam ettiriyor. Bizim de bu süreci yakalayıp onlardan gelişmiş olan insan kaynağımızla çok daha hızlı bir şekilde bir tık, iki tık önüne geçme şansımız var.
Evet, buradan sesimizi duyanlara duyuralım o zaman.
Yusuf Deniz İnan'ın Dijital Dönüşüm kitabı kitapçılarda, online kitapçılarda, yani her yerde bulabilirsiniz.
Satışta.
Çağımızın şu dönemki yaşadığımız süreci iyi anlatan güzel bir kitap. Hocam çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Görüşmek üzere bir başka röportajda. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.